Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de Rams Başakşehir mücadelesinin kadrosu da belirlenmeye başladı sevgili seyirciler. Teknik direktör İsmail Kartal'ın on birde çok büyük bir değişiklik yapması beklenmiyor.
Yoluna kayıpsız devam eden Fenerbahçe'nin rakibi Rams Başakşehir. Avrupa maçları nedeniyle üçüncü haftada yapılması gereken karşılaşma Perşembe akşamı oynanacak. Teknik direktör İsmail Kartal'ın Corendon Alanyaspor galibiyetinin ardından kadroda değişikliğe gitmek istemediği öğrenildi. İsmail Kartal'ın stoper tandeminde Becao Djiku ikilisini oynatmayı düşündüğü belirtildi. Kalede Livakovic'in yer alması beklenirken savunmanın sağında ve solunda Osayi Samuel'le Ferdi Kadıoğlu'nun oynayacağı ifade edildi. Fenerbahçe orta sahasının öne çıkan oyuncuları Fred ve Szymański'nin de Rams Başakşehir karşısında oynaması bekleniyor. Yabancı sınırına göre İsmail Yüksek ve Crespo'dan birinin de bu ikilinin yanında tercih edileceği kaydedildi. Sağ kanatta Sarı lacivertli takımın formda ismi İrfan Can Kahveci, solda Tadic, ileride Dzeko, İsmail Kartal'ın şans vermesi halinde sahadaki yerini alacak.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal'dan net karar. O isimler rotasyona girmeyecek. Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in altıncı haftasında Alanyaspor'u deplasmanda bir sıfır mağlup etti. Sarı lacivertlere galibiyeti getiren golü İrfan Can Kahveci kaydetti. Fenerbahçe bu sonucun ardından ligde üst üste beşinci galibiyetini aldı. Sarı lacivertler bununla birlikte bu sezon on ikinci galibiyetini elde etti ve namağlup serisini sürdürdü. Teknik direktör İsmail Kartal bu süreçte ise geniş oyuncu havuzunu oldukça başarılı bir şekilde kullandı. Aktarılan bilgilere göre Kartal bununla birlikte ise flash bir karar aldı. Deneyimli çalıştırıcının yardımcılarıyla birlikte stoper tandemi içinde özel bir karar aldığı öğrenildi. Buna göre Becao Djiku ikilisi hem Avrupa'da hem de Süper Lig'deki maçlarda rotasyona uğramadan görev yapacak. Kartal'ın Becao'nun pozisyon bilgisine, Djiku'nun ise hızına ve çabukluğuna güvendiği kaydedildi. Fenerbahçe'ye iki isimden çok güzel haber geldi. Fenerbahçe'de Emre Mor ve Bartu Elmas yaşadıkları sakatlıklarla taraftarları endişelendirmişti. İki oyuncudan ise sakatlıklarının ardından Kanarya'nın yüzünü güldüren haber geldi. on iki maçlık galibiyet serisi yakalayan Fenerbahçe'de sakat oyunculardan da iyi haberler gelmeye başladı. Sakatlığı süren Emre Mor ve Bartu Elmas takımlar ayrı düz koşulara başladı. İki oyuncu haftaya takımla birlikte antrenmanlara başlayacaklar. Bartu Elmas'ın yaklaşık on gün süren sakatlığı sona erdi. Sağlık ekibinin daha çabuk takıma katılması için çaba sarf ettiği Emre Mor ise teknik direktör İsmail Kartal'ın moral verdiği belirtildi. Emre Mor Fenerbahçe'nin oynadığı Zimbru maçında sakatlanmıştı.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal etkisi. Fenerbahçe mağlubiyeti unuttu. Geçtiğimiz sezonu Süper Lig'de ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe'de Portekizli teknik adam Jorge Jesus'a yollar ayrılmış. Ardından üçüncü İsmail Kartal dönemi resmen başlamıştı. Bu kez tecrübeli çalıştırıcıya sezon başında takımı emanet eden Fenerbahçe yönetimi ilk on iki maçı itibariyle hiç kaybetmedi. Fenerbahçe geçtiğimiz sezonki oyun tarzıyla sık sık eleştiriliyordu. İsmail Kartal'ın takımın başına gelmesiyle Jorge Jesus döneminden kalma üçlü sistemden de tamamen vazgeçildi. İsmail Kartal sezon genelinde sistemlerinde bir değişiklik olmayacağını, dört üç üç, dört bir dört bir, dört iki üç bir formasyonlarıyla oynayacaklarını, oyun içinde savunma ve hücumda farklı varyasyonlara dönebileceklerini, bu sistemden vazgeçmeyeceklerini, zaman içinde skora göre iki forvetli sisteme de geçebileceklerini söylemişti. Son olarak Alanyaspor'u yenerek on ikide on iki yapan Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın getirdiği yeni sistem meyvelerini vermeye devam ediyor. Yeni transferlerin de etkisiyle çok az gol yiyen bir takım haline dönüşen Fenerbahçe'de bireysel performanslarda bir hayli arttı. Sarı lacivertli takım bu sezon çıktı on iki resmi maçta toplamda yedi gol yedi. Geçtiğimiz sezonki Jorge Jesus yönetimindeki Fenerbahçe ilk on iki hafta itibariyle on bir gol yemişti. Jorge Jesus döneminde yapılan transferlerin birçoğu ile yollarını ayıran Fenerbahçe yaptığı yeni eklemelerden hızlı bir şekilde verim aldı. Uzun yıllar Serie A'da görev yapan Brezilyalı stoper Rodrigo Becao Fenerbahçe'ye kısa sürede uyum sağladı. Sertliğiyle bilinen futbolcunun pozisyon sezgisi de oldukça kuvvetli. Savunmanın lideri konumuna gelen Becao büyük beğeni topluyor. Son oynanan Alanyaspor mücadelesinde Brezilyalı futbolcu elli üç kez topla buluştu ve yüzde doksan nokta yedi pas isabeti sağladı. yedi ikili mücadelenin yedini de kazanan Becao ikide pas arası yaptı. Yine yaz transfer döneminde Becao ile birlikte takıma katılan Ganalı stoper Djiku son oynanan Alanyaspor mücadelesinde büyük beğeni topladı. Başarılı stoper rakipleriyle girdiği yedi hava topu mücadelesinin hepsini kazanırken on bir ikili mücadelelerin dokuzundan galip ayrıldı. Alexander Djiku ayrıca sekiz sahipsiz top kazandı, beş pas arası yaptı, iki atak uzaklaştırdı ve yüzde seksen yedi pas isabeti yakaladı. Fenerbahçe bu sezon hücum hattına yaptığı üç transferden ilk on iki maç sonunda on beş gol ve on iki asist katkısı aldı. Sebastian Szymanski beş gol dört asist, Dušan Tadić dört gol iki asist yaparken Edin Dzeko ise altı gol altı asist yaptı. Geçtiğimiz sezon dalgalı bir performans gösteren İrfan Can Kahveci bu sezon gösterdiği performansla hem takımın en çok katkı sağlayan isimlerden oldu hem de tribünlerin sevgilisi oldu. Dönem dönem gösterdiği performansla Fenerbahçe tribünleri tarafından eleştirilen tecrübeli futbolcu bu sezon gönülleri fethetti. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu sezon başında olmasına rağmen şimdiden on gole direkt katkı sağladı. Süper Lig'de bu sezon iki gol atıp iki asist yapan İrfan Can Kahveci Avrupa Konferans Ligi elemelerinde ise altı maçta dört gol iki asistle oynadı.
Şu ana kadar çıktığı on iki resmi maçta toplamda altı gol atıp dört asist yapan tecrübeli oyuncu bu alanda en iyi sezon istatistiğini geride bırakmak üzere. Fenerbahçe ile geçirdiği ilk tam sezon olan iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda dört gol atıp yedi asist yapan yirmi sekiz yaşındaki oyuncu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ise yedi gol dört asistlik performans sergileyerek on bir gole direkt etki etmişti. Fenerbahçe isyanda beş maçta on hata. Süper Lig'deki hakem tartışmaları bitmek bilmiyor. Son olarak Alanyaspor maçı sonrası İsmail Kartal'ın sözleri ve yönetici Selahattin Baki'nin tepkisiyle gündeme gelen Fenerbahçe'nin hakem isyanı resmi boyuta taşınıyor. Sarı lacivertli kulüp geride kalan beş maçta aleyhlerindeki hatalar hakkında geniş bir rapor hazırladı. Bu hataların on tanesinin üzerinde özel olarak duruluyor. Rapor Merkez Hakem Kurulu'na sunulmak üzere Türkiye Futbol Federasyonu'na teslim edilecek. Hakem Atilla Karaoğlu'nun yönetimiyle ilgili federasyonu Fenerbahçe'nin duyduğu rahatsızlıkta iletildi. Yöneticilere göre yaşananlar tesadüf değil, hakem kararları kulüplerin kim olduğuna göre değişiyor ve çifte standartlar göze çarpıyor. Sarı lacivertli kurmaylar T F F yönetiminde çağrıda bulunarak acil önlem alması çağrısında bulundu. İşte belirlenen on pozisyon. Birinci hafta Gaziantep maçı. Ferdi'nin ortasında ceza sahasında rakip oyuncuya çarpan topta hakem penaltı noktasını gösterdi. V A R penaltıyı iptal etti. M H K eğitimcisi Hugh Dallas'ın hakemi alkışlayıp çift sarıdan atılan Maxim için Abdülkadir Bitigen'i eleştirmesi ve tolerans gösterilmesini istemesi Fenerbahçe cephesinde çifte standart endişesi yarattı. İkinci hafta Samsunspor. Fred'in golü ofsayt gerekçesiyle iptal edildi. Golden önceki pozisyonda Tadic'in ofsayt olduğu tespit edilse de top rakibe geçmişti. Fenerbahçe'ye göre V A R golü iptal etmek için bir buçuk dakika geriye gitti. Dördüncü hafta Ankaragücü maçı. Dzeko, Mert Çetin tarafından düşürüldü ve sarı kart gördü. Fenerbahçe'ye göre boşnak futbolcunun mutlak gol şansı vardı ve kartın rengi kırmızı olmalıydı. Devamında Mert'e çıkması gereken ikinci bir sarı da atlandı. Fred ceza sahasında düşürülmesine rağmen penaltı da verilmedi. Beşinci hafta Antalyaspor. Miazat ceza sahasında düşürülmesine rağmen penaltı verilmedi. Öte yandan Fenerbahçe'ye göre Antalyaspor'un ikinci golünden önce de Miazat'sa faul yapıldı. Altıncı hafta Alanyaspor maçı. Szymański yerde kaldı. Hakem devam ettirdi. V A R incelemedi. Fenerbahçe'ye göre arkadan yapılan itmelere penaltı verilmesi yönündeki İFAB tavsiyesi es geçildi. Dzeko kaleciyle karşı karşıya kalacağı pozisyonda yanlış bir faul düdüğü çalındı. Mutlak gol pozisyonu güme gitti. Osayi ve Dzeko'ya sarı kart verilen pozisyonlarda faulleri rakip oyuncular yaptı. Fenerbahçelilere göre aleyhlerindeki kartlar çok rahat çıkarken rakiplere verilmesi gerekenler atlanıyor.